Merhaba arkadaşlar. Yine Excel dersiyle karşınızdayız. Bugün sizlere Excel'de yüzde hesaplamanın ikinci bir yolunu anlatacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Yine bu hücremizi biz baz alalım. Burada şu şekilde yapıyoruz. Eşittir. Hücreyi seçiyorum. Bakın değer yazarsanız öndeki formülleriniz değiştiğinde, veriler değiştiğinde arkadaki verileriniz değişmez. Bundan dolayı hücreyle çalışın. Çarpı %10 bakın. 0,10. Ondalık sayılarda %10'unu biz bulmak istiyoruz. %10 yazdım. Enter'e bastığımızda gördüğünüz gibi 120 sayısının %10'unu bulduk. Devam et diyoruz. Aşağı doğru çektik. Gördüğünüz gibi bütün sayılarımızın %10'unu bulduk. Yine yukarı doğru çekelim. Gördüğünüz gibi yukarıdaki sayılarımızın da %10'luk değerini bulduk. Şimdi bizim buralar formüllü. Gördüğünüz gibi buralar formüllü görüyorsunuz. Ben şuradaki değeri değiştirdiğimde bir yerine ben 5 yazdığımda bakın arkadaşlar. Bakın burası da değişiyor. %10'luk kısmı da değişiyor. Yine değiştireyim mesela 15 yapalım. Bakın 21'in üstüne değişiyor. 31 oldu. Ortalamamız 3.1 oldu. Bundan dolayı sayılarla değil hücrelerle çalışın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim. Beğenip abone olmayı unutmayınız.